Değerli arkadaşlar, şimdi sizlere birbirinden güzel iki adet ardıç bağlama tanıtacağım. Gördüğünüz gibi ikisinin tasarımı birbirinden farklı fakat ikisinin çalımı ve tonu birbirinden güzel. Yani şu şundan daha güzel diyemem arkadaşlar. Birazdan zaten dinleyeceksiniz. Birisi Arif Bey'in bağlaması, birisi de Cuma Bey'in bağlaması. İkisi de özenle yapıldı ve muazzam tonlara sahip. Önce şu hatırlatmayı yapayım, ondan sonra bağlamamızın tanıtımına geçelim. YouTube'dan bana mesaj atanlara veya arayanlara özel yüzde yirmi indirim sağlayacağım arkadaşlar. Bu YouTube aboneleri için özel bir indirim. Emin olun böyle profesyonel bir bağlamayı kaçırmak istemeyeceksiniz. Ekranda telefon numaram var, Instagram adresim de var. Açıklama kısmına Instagram adresimin linkini de bıraktım. Direkt tıkladığınız zaman benimle mesajlaşabilirsiniz. Şimdi Arif Bey'in bağlamasıyla başlayalım. Tekneyi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ardıç tekne. Bağlamamızın kapağı ithal Kanada kapak. Şöyle göstereyim. Uzun kapak dediğimiz yeni tasarım bir klavyeye sahip. Bağlamamızın klavyesi abanoz motifli klavye ve sazımızın burguları da noktalı pelesenk burgu. Karar sesim şu anda C'de arkadaşlar. Bağlamanın sesini enstrüman mikrofondan alacaksınız. Gördüğünüz gibi herhangi bir eko yok, sound yok. Bunu bir tanıtım videosu olarak düşünün arkadaşlar. Tam profesyonel ömürlük bağlama nasıl olmalıdır? Şöyle bir dem sesine bakalım. Türkü odaklı ilerlemeyelim arkadaşlar. Şöyle alt tel performansına bakalım. Orta tel. Bir de üst tele bakalım. Bir de karar sesi. Değiş performansı. Bir de türkü.
Daha bu bağlama ne yapsın arkadaşlar? Tabi özellikle bu tarz ömürlük bir bağlama isteyenler muhakkak benimle iletişime geçsin. Çünkü bu öyle sıradan bir bağlama değil. Çok yumuşak bir çalıma sahip. Bağlama tonuna sahip arkadaşlar. Bazı sazlar vardır ya, bağlama gibi ses verir. Bu o işte. Bu bağlamayı yeteri kadar övdük diye düşünüyorum. Övgüye layık bir bağlama çünkü. Şimdi sıra Cuma Bey'in bağlamasında. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da beyaz kapak, yani ladin kapak arkadaşlar. Bağlamamızın teknesi yine ardıç tekne. Tasarım olarak nokta sedefli bir bağlama. Klavyesi abanoz ağacından, sapı akgürgen ağacından ve bağlamamızın burguları da noktalı pelesenk burgu. Şimdi bunun ses tonuna bakalım. Ustamızın ellerine sağlık diyoruz. Şu anda bağlamanın sesi do'da arkadaşlar. La'da, si'de, do'da ve hatta do diyezde rahatlıkla icra edilebilecek bir bağlamadır. Çalımı, tonu çok yumuşak bir bağlama. Şöyle karar sesine bakalım. Bu la si do re sesleriydi. Bir de değiş performansına bakalım. Çok güzel bir çalım. Çok güzel bir ton arkadaşlar. Cuma Bey'e bağlaması hayırlı olsun diyoruz öncelikle. Bu tarz ömürlük enstrüman için ekranda telefon numaram var arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube'dan mesaj atanlara özel yüzde yirmi indirim sağlıyorum arkadaşlar. Mesaj atmanız yeterli benim için. Bir de ufak bilgilendirme yapayım. Yakında YouTube kanalımda uzun sap bağlamayla solfej videolarına başlıyorum. Bu ne demek? Uzun sap bağlamalarda üretiliyor arkadaşlar. Uzun sap bağlamada isteyenler benimle iletişime geçsin. Sizlere elinize alabileceğiniz en güzel bağlamayı temin konusunda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.